Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda ders kitabımızdaki en çok 4 basamaklı doğal sayılarla toplama işleminin sorularını çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Sayfa 40'taki birinci soruyla başlıyoruz. Bir okul kantini birinci gün 4765 TL, ikinci gün 2719 TL kazanmıştır. Allah bereket versin. Okul kantini iki günde ne kadar kazanmıştır? Çocuklar, bunu bulmak için ne yapmalıyız? Tabii ki iki sayıyı toplamalıyız. Birinci gün 4765 TL kazanmış. İkinci gün 2719 TL kazanmış. Biraz büyük yazıyorum daha iyi görünsün diye. 5, 9 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 6, 1 daha 7, 1 de elde 8. 7, 7 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 4, 2 daha 6. 1 de elde 7. Bu okul kantini 2 günde toplam 7484 TL kazanmış. İkinci soru. Bir dağcı tüm güvenlik ekipmanları ile yola çıkmıştır. İlk gün 1568 metre, ikinci gün 2674 metre ve üçüncü gün 1309 metre tırmanmıştır. Bu dağcı toplam kaç metre tırmanış yapmıştır? 3 günün toplamını bulmalıyız çocuklar. İlk gün 1568 metre, ikinci gün 2674 ve üçüncü gün 1309 metre tırmanmış. Bayağı da iyi tırmanmış. Toplayalım bakalım. 8, 4 daha 12, 9 daha 21, 21'in 1'i elde var 2, 6, 7 daha 13, 2 de elde 15, yine elde 1 var. 5, 6 daha 11, 3 daha 14, 1 de elde 15. 15'in 5'i yine elde 1 var. 1, 2 daha 3, 1 daha 4, 1 de elde 5. Bu dağcı arkadaş 3 günde 5551 metre tırmanış yapmış. Bravo ona. 41. sayfaya geçtik. 3. sorudayız. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız. Yapalım bakalım. 9, 6 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 8, 2 daha 10. 1 de elde 11. Yine elde 1 var. 6, 3 daha 9. 1 de elde 10. 10'un 0'ı yine elde 1 var. 2, 1 daha 3. 3015. 5, 7 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 5, 1 daha 6. 1 de elde 7.
0, 4 daha 4, 3, 1 daha 4, 4472, 0, 0 daha 0, 0, 0 daha 0, 5, 3 daha 8, 5, 4 daha 9, 9800, 4, 5 daha 9, 7 daha 16, 16'nın 6'sı elde var 1, 4, 1 daha 5, 1, 5 daha 6, 6 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1, 2, 3 daha 5, 1 de elde 6. 6256 bulduk sonucu. Alta geçtim. 2, 3 daha 5, 5 daha 10, 10'un sıfırı elde var 1. 1, 1 daha 2, 1 de elde 3. 6, 2 daha 8, 3, 1 daha 4. 4830. Şimdi yan yana toplama işlemleri var. 0, 8 daha 8, 3, 3 daha 6, 4, 1 daha 5, 1. Cevabımız 1568. 6, 4 daha 10, 10'un sıfırı elde var 1. Şuraya yazalım. 0, 1 daha 1, 1 de elde 2, 4, 3 daha 7, 5'i de buraya yazıyoruz. 5720. 4, 7 daha 11, 11'in 1'i elde var 1, 1, 0 daha 1, 1 de elde 2, 5, 4 daha 9, 2'yi de yazdık. 2921. 5, 8 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1, 3, 7 daha 10, 1 de elde 11. 11'in 1'i yine elde 1 var. 6, 4 daha 10, 1 de elde 11, yine elde 1 var. 2, 1 de elde 3, 3113. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki tabloda yer alan sayılar kendinden bir önceki sayılarla toplanarak ilerlemektedir. Buna göre boş kutulardaki sayıları bulunuz. Bulalım bakalım. Yani şunu demek istiyor çocuklar. Bu iki sayıyı toplamışlar. Bu sayıyı elde etmişler. Şimdi biz ne yapacağız? Bu iki sayıyı toplayacağız. Hemen şurada toplayalım. Zaten bize burada boş alan vermişler, öyle değil mi? 388 ile 584'ü topluyorum. 8, 4 daha 12 elde var. 1. 8, 8 daha 16. 1 de elde 17. Yine elde 1 var. 5, 3 daha 8. 1 de elde 9. Yani burası 972 oldu. Şimdi bu ikisini toplayacağız. Hemen toplayalım.
4 2 daha 6, 8 7 daha 15, 15'in 5'i elde var 1, 9 5 daha 14, 1 de elde 15. Burası da 1556 oldu. Şimdi bu ikisini toplayalım. Hemen isterseniz altına yazayım şöyle. 6 2 daha 8, 5 7 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1, 5 9 daha 14, 1 de elde 15, yine elde 1 var 1, elde ekledim 2528 oldu. Gitgide büyüyor sayılar. 2528 ile 1556'yı toplayalım. 8 6 daha 14, 14'ün 4 elde var 1, 5 2 daha 7, 1 de elde 8, 5 5 daha 10, elde 1 var. 2 1 daha 3, 1 de elde 4. 4084 bulduk. Şimdi bu ikisini toplayacağız. Altına yazayım isterseniz yine. 2528. 4 8 daha 12, elde var 1. 8 2 daha 10, 1 de elde 11. Yine elde 1 var. 0 5 daha 5, 1 de elde 6. 4 2 daha 6. 6612 bulduk. Böylece videomuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.